Heh. <laughs> Sığırlarla Tekkit serisi bölüm bir tarafından herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert.
<laughs> Seslerim de abi bölüm bir tarafından
<laughs> Neyse, kestim mi?
<laughs> kesmedim, devam edeceğim.
Tamam, devam edelim. Ee, ben Mert.
Bu fail'ı saklayacağım. Ben Sezer, ben Sezer.
Ben Mert. Heh. Evet arkadaşlar, e, Minecraft Tekkit oynuyoruz. Çok büyük istekler üzerine aslında biz pek oynayasımız yoktu.
Çok büyük değil, çok fazla istek. Ya bu çocuk, bu çocuk bitirir sizi beyler.
Çok fazla aynı.
Sınavınız mınavınız varsa sınavdan önce Mert'i dinlemeyin. Yanlış. Hele yani hele değil. Sadece Türkçe sınavlarından önce. Gerçi matematiği falan da <laughs> pek iyi öğretebileceği söylenemez ama.
Evet. Şu an, şu an seninle eşit yalnız matematiğimiz.
Sus, kes, ağlama.
İlk sınavda. <laughs> Neyse işte arkadaşlar, e, böyle salakça bir videoya girdik. Ne kadar malca olsa, olsa da. Ay, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Uzun zamandır ilk videomuz arkadaşlar. İlk defa uzun zaman... Ne diyorum lan? <laughs> Ne içtim oğlum ben?
Sana bir şey diyeceğim. Bu F P S'yi ben altmışa düşürdüm. Maksimum altmış yaptım.
Evet.
Ee, o yüzden mi arada kasıntı oluyor?
Evet. Ee, altmışa yaptığın için o yüzden kasıntı olmuyor.
Hayır, bazen şey oluyor böyle. Bir anda böyle donuyor böyle. Devam ediyor.
O, o serverle ilgili. <laughs> Senle o bende de oluyor.
Tamam. Hayvan gibi üf-, üflemeden konuşalım.
İnternet hızım yavaş da. Neredesin? Ha, ses geliyor mu üfleme sesi?
Yo.
O zaman nereden anladın? Arkada Arma üç videosu çek.
Sadece böyle bir
Dur, Mert'in üflemesi.
çek çektik.
<laughs> Koymayacağım büyük ihtimal.
Koymayacağız. Mert çok üflemiş. Bir ikincisi video güzel değil. Ee, üçüncüsü yok.
Evet.
Zaten bir Arma üç videosu atmıştım. Ee, izlerseniz iyi olur.
Çok fazla üfleme sesim geliyor mu Sezer?
Ee, denk gelmiştim yani.
Bak sonra videoda çok nefes alma seslerim geliyor ve insanı cidden rahatsız ediyor.
Önemli bir şey değil zaten. Ya olmuyor kardeş. Ender Dragon'da falan da yoktu zaten.
Tamam.
Yalan söylüyorsun. Yalan, yalan söylüyorum.
Yalan, yalan söylüyorsun.
E ben bu tek kıta tek tek kıt. Tek kite girdik.
Arkadaşlar Tekkit'e girdik. Ee, şu an çok fazla kişi bizden dedi ki sığırlarla hardcore bitti. Aslında bitmedi.
Bir şey diyeceğim, bu sağdaki item mod listesi hep gözüküyordu değil mi?
Şu an
Evet.
evet. Ee, şu an bende gözükmüyor. Ha, gözüktü. Sezer, ben sana bir şey diyeceğim. Benim aklımda böyle bir plan var. Şimdi sen Tekkit'i koyarken arkadaşlar da görsün. Ee, arkadaşlar e, Tekkit devam ederken biz Sezer'le bir game mode yapıp e, şey yapacağız büyük ihtimal. Hardcore serisiyle, sen de bunu düşün. Hardcore serisini direkt Ender Dragon'a gidip Ender Dragon'u keseceğiz ve Aa, bak bir dinle.
Hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hile yapmayacağım.
Hardcore serisini komple bitireceğiz.
Ya sen neredesin? Bir sus, bir sus. Neredesin?
F üçe bas.
F üçe basmaya gerek yok. Sağ üstte yazıyor zaten.
Yazmıyor. Öküz.
Yazıyor. iki yüz, iki yüz elli, yüz on sekizdeyim ben.
Ha, ne iki yüz elliye yüz on sekiz mi?
Evet.
Oha.
Sen neredesin?
Yuh. Ühüs. Dur.
Öküz ne? Ben başladığımız yerdeyim. Sığır.
X'i buldum. Yok bu tarafa doğru.
Hemen şuraya saklanayım da gelince ben onu bulayım.
Heh. X'i buldum. <laughs> Dur gidiyorum. Öküz. Öküz. İnek Sezer.
Git git. Neredesin? Hadi beraber gidelim.
Ee, gördüm lan seni.
Hadi çabuk gel de.
<laughs>
Nerede gördün? Beni göremezsin ya.
Karşıki da ağacın arkasına geçme. Karşıki dağlar cennet mi? <laughs> Belki karşıki dağlarda bir gel gidelim vardır. Niye böyle bir şey dedim şimdi?
Çünkü komik olduğunu sanıyorsun. Ama komik değil zaten.
Komik değildi ama şu an cidden.
Ben komik olduğunu sanıyorsun dedim.
Hı, gel.
Hadi gidelim. Çok acıktım. Hadi.
Çok acıktım, koşamıyorum.
Evet. <laughs> Mal gibi her zaman videonun başında koşuyoruz sağa sola.
<laughs>
Ondan sonra çok acıktım ben.
Arkadaşlar, bence bir game mode'dan yemek alalım.
Heh, buyur devam. Yo, kabul etmiyorum.
Tamam. Ee, neyse işte hardcore serisini bitireceğiz çünkü kanalda hardcore bitsin.
Ulan inek diye seni kesecektim ulan. Tamam.
Ben inek miyim? Bir bana bakar mısın?
Buradaki bir, burada bir tane inek var.
Yani şu an videoda kendimi göreceğim. O da bu.
Ben kendimi gösteriyorum şu an. Sen boşuna şey yapma. Havalara girme. Kamera bende.
Vay.
Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi.
Hadi gel. Selfie mi çekiyoruz? Dur.
<laughs> Güzelmiş, gel bakayım gel.
<laughs> Dur. Dur ben böyle arkada duracağım. Heh, sen elini uzat hadi.
Evet, aslında E'den kendime bakıyorum ama <laughs> arkadaş çekildi.
Ya pislik. <laughs>
<laughs> Tamam, devam et.
Ne kadar poz verdim bir de. Orada duck face yaptım ağzımla ya.
Hop. Şu ayağımındaki beyazlıkları hala düzeltmedi sığır herif. Mal gibi <laughs> beyaz gidiyor. Bakta kalmışım gibi. Güya gömlek yapmış.
Hadi bakayım bakayım bakayım. Ha pantolonda tamam çok belli oluyormuş lan onu.
Pantolondan gömlek.
Bu videodan sonra düzelteyim.
Tamam hadi devam.
Nereye gidiyoruz?
Ama normal. Ne? Heh, şey.
Nereye gidiyoruz? Şu an var ya o kadar saçma bir konuşma yaptık ki ilk defa bir seriye başladık ve seri hakkında hiçbir bilgi vermedik.
Ey, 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 o.
Arkadaşlar serinin devamı için, tamam yapma size hareketi. Serinin devamı için arkadaşlar yine, e, serinin izlenebilmesi, like ve yorum, ay pardon. <laughs> Bu
Ağzına vururum ama. Bu beyler, bu Tekkit'ten elli like falan gelmezse yapmam ben bu işi. Niye yapmam? Çok fazla istek geldi. Madem istek geldi, bir like butonuna da basın ki bilelim hani kim izliyor, kim seviyor.
ya bence sen şey verme, hani diyorsun elli like falan filan.
elli like değil ama bolca istiyorum ya.
Bak biz şey yapmıştık hani vlog çekeceğimiz zaman eski videomuzu izledim ben.
Ben ne söyleyeyim? Diyeceksin bir sus, bir sus, kes lafımı bölme.
He tamam devam et.
Diyorum ki biz bu işi öyle şey için yapmıyoruz tabii ki öyle.
Pardon.
Biz elli kişi yirmi kişi izlese de yapacağız. Sadece benim canım gidiyor bu arada. Ee, sadece bilelim. Yani biliyorum çünkü izleyen sayısı çok ama basmıyorsunuz o butona ya da üyelik girmiyorsunuz falan, çok oluyor böyle şeyler. Ben de yapıyorum zaman zaman ama olabildiğince yapmamaya çalışın. Ee, bizi çok motive ediyor çünkü onlar. Neyse şimdi devam edelim.
Yani bir video, biz video atıyoruz, alıyor sekiz like, dokuz like, üç yüz dört yüz izleniyor. İzlenmesi o kadar önemli değil. Yani hardcore serimizde de, son hardcore serimizde de geri döndüğümüzde videomuz iki yüz falan izleniyordu yani attığımızdan üç dört güne. Şu an mesela izlenmeye başladı yani. Bizim için izlenme önemli değil. Biz çekmeye devam edeceğiz ama yani izlemişken de like atarsanız bu cidden ölüyorum.
Ya şunu söyleyeyim.
Bu cidden bizi
Ee, dört yüz izlenip dört yüz izlenip on like alacağım. yüz izlenip yirmi like alsın. bin kat daha iyi benim için. Ben onu o, o kadar söylüyorum.
Aynen.
Neyse onu bırakın. Ee, acıktım. Can gidiyor. Hava karardı. Ee, onun dışında başka sorun.
Ölüyoruz.
Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Çiçek pazarından ve açlıktan ölmeyeceğiz, bunu bil.
Öyle miydi lan o şarkı? Çok efsanedir.
Evet.
Gidin dinleyin. Şimdi çiçeği aldık.
Ha arkadaşlar yani Tekkit serisiyle ilgili şunu da söyleyeyim.
Flower.
Bak bu arada sen cidden şey var mı?
Oğlum haritada hiç mi yaratık maratık bir şey olmaz?
E- eski bir videomuz var. Onu ben de görmedim aynen. Eski videomuzda
Oğlum Tekkit hakkında hiç... Bir dakika bir sus. Tekkit hakkında hiçbir bilgimiz yok, tamam mı?
ha onu diyecektim.
Hiçbir bilgimiz yok. Ha Creeper. Artık bilgimiz var.
<laughs>
Patlayabiliyormuş.
Patladı.
Tamam yaratık yok diyecektim ben de. Varmış. Cevap.
Tamam var, yaratık var. Hayvan yok ama. Sezer var. Tamam, bu da yeterli.
Ay, ay, çok komik. İskelet.
<laughs>
Sa saat saat altı yönünde. altı değil üç.
Hı.
Ha orada.
Ah sen Allah.
<laughs> Görmedi salak.
<laughs> Oğlum altı diyorsun üç diyorsun.
Öleceksin ha.
Vur şunu, koşamıyorum da.
üç oğlum sağından lan işte ne bileyim.
Ya Sezer. Öldüm şu an. Oh.
<laughs> Lan bir iskeleti öldüremedi. Allah. Lan dur dur. Kemik düşmedi ha. İki tane kemik düştü. İlk işim köpek almak.
Sezer.
Ha.
Şimdi Omni Knight'ın ilk skill'i gibi yapıyorum. Purification diyorum ve da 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 dan.
Uuu, Calls to Dragon Knight diyorum ben de.
<laughs> Tamam.
Çünkü başka bir replik bilmiyorum kaç yıldır Dota oynamama rağmen. Oğlum yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
<laughs>
Çabuk yanıma ışınlan. İtem kaybetmeyelim şimdi boş boş.
Evet.
Evet.
Dostuna gel gidelim.
Seriye başlamadan önce aramızda şöyle bir konuşma geçti.
Heh.
Eee hile kullanmayacağız. Eee asla hile yok. Kesinlikle hile yok.
<laughs> Öyle bir şey geçmedi. Şimdi bu birincisi. İkincisi eline mağara adamı gibi kemik alıp gezme yarım kalp canla. Gel bir ben seni bir öldüreyim.
<laughs> Tam yarım can. Salak.
Heh.
Ya mal herif ya.
Arkadaşlar bu Tekkit yani hardcore değil. Biz yani söylemek istemiyordum ama söylemek istiyorum şu an. Şey yapmayacağız yani yok e, öldürürüz tarzı, hile kullanmayacağız tarzı şeyler değil. Çünkü Survivor oynuyoruz. Tekkit hakkında hiç bilgimiz yok. Ne yapılır, ne yapılmaz.
Hile kullanmayacağız bak. Şu an kullandık çünkü seriye başlayamadık.
Bir de ha, ha bak şimdi bir daha başlayacağız başta.
Daha başlamamış sayılır.
<laughs>
Üstüne atacağım, üstüne atacağım.
Ya ya üstü atma öküz. Ya ben niye sıkıştım?
Niye patlamıyor lan bu?
Ha tamam ağaç da gitti.
Hatırlıyor musun üstüme attığın Creeper'ı?
Ee, evet.
Bir hardcore serisinin sonu.
Sen de üç dört kere ıskaladın. Bir tane vursan ölecek Creeper'ı.
Beyler bu hardcore'u birazcık da, beyler diyorum evet, bu hardcore'u birazcık daha zevkli hale getirelim. Toplayalım milleti.
Evet, ne yapalım?
Hardcore şey oluyor ya böyle açlık oyunları tarzı.
Hardcore oynarken bir şey diyeceğim olmayacak. Hardcore oynarken birbirimize parmak mı atalım yani?
Şş, açlık oyunları tarzı böyle lan bir sus bir sus terbiyesiz.
<laughs>
Lan ben deyince Sezer küfür etme oluyor. Sen deyince Allah.
Sezer'i kınayın. Ya Outlast serinde demişler bir bölüm bensiz çektin Sezer abi çok küfür ediyor, izlenmiyor.
Şimdi Sezer abi e, abi o
Kulaklık kullanmadan izlenmiyor.
ilk bölümden ilk bölüm
Çok ya. İşte Sezer arkana bak. Şuna. Zor durumlar.
diğerini de ver, diğerini de ver lütfen lütfen lütfen.
Hayır, bende de olacak tabii.
Lütfen vermezsen alırım.
Hadi ağla.
Kapatırım lan videoyu.
Hadi ağla.
Allah razı olsun.
Hop.
Alamadım.
Ben attım, alamadım.
Ver ver bir daha ver.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tut.
Tamam hadi git.
Ben ben ok Sezer, ben okla saldıracağım. Bak
Tamam sen işte batırıyorsun, ben vuruyorum. Eziyorum, sen batır. Ben ezeyim, sen batır.
<laughs> Aklıma şey
Karate, karate Kid'deki gibi. Cilala parlat. Ez.
hani var. Hani eskiden Taş Devri diye bir çizgi film vardı ya.
Me. Şşş, şşş, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Avlarımızı gördüm.
Hani of.
Şşş, karşıya bak. Pembe pembe.
<laughs> Arkadan kuyruğunu görebildim bir tek. O kalçayı ısırmak istiyorum.
Bana ısır, dayanamayacağım.
Aa.
Vaa.
<laughs>
Domuz yiyen inek. Domuz yiyen inek.
İbretlik, ibretlik domuz yiyen inek, ibret alın. Dur.
Evet.
Evet, çok saçma bir konuşmalar dönüyor şu an. Ne yaptığımızın farkında değil.
Evet. Şu an domuz yersek kafirlikten suçlanabiliriz ama ne, evet neden?
Çünkü neden biliyor musunuz? dört, hatta ne dört lan, beş haftadır video çekmiyoruz.
Çünkü bilmiyoruz ne yapacağımızı hala.
Var olan videoları atıyoruz. Onun için ne konuşacağımızı da bilmiyoruz.
Aha bir de bir de şöyle bir durum var. Şöyle bir durum da var. İki haftadır neredeyse biz de hiç konuşmuyoruz aramızda yani. İletişim olmuyor.
Evet.
Şimdi birik, birikti böyle. Şiştik hepimiz.
Çünkü sınavlar falan var ya.
Daha bitmedi. Benim altı sınavım var.
Benim de bitmedi. Daha dört sınavım var.
Altı sınav, dört sınav. Nedir ki gülüm? Nereden gidiyorsun?
Üflü üflü dürüm. Dürümü seversin acılı. Vermezsem dürümü yersin.
<laughs> Bir dakika, yersen yersen dürümü acılı. Görürsün o zaman. <laughs> Başını.
<laughs> Başını.
<laughs> Tamam devam. Şiir de yazdık.
Neredesin? Neredesin?
Arkandayım salak. Sabahtan beri ar- direkt arkanda yürüyorum.
Tek git şiiri.
Sen <laughs> göremiyor ya.
Hani lan? <laughs> Gel.
Ha maden, ilk bölümden maden.
Aha Sezer. Bekle bekle. Mezarlarımız.
Ne? Aa mezar.
Mezarlarımız için dikilmiş.
O zaman hemen altına giriyorum.
Direkt oyun kendisi yapmış. <laughs> Altın dişim vardı benim.
Aa, dur. <laughs> Altın dişim.
<laughs>
<laughs> Çok iyi lan, altın dişim vardı benim.
Tamam bak, espri bir kere yapılır ya şimdi. Onur gibi aynı espriyi tekrar tekrar yapıp espriden soğutma.
Ama abi ama abi ama abi çok iyiydi ya. Şuraya tahtadan tahtalar bir şey yap, şunları bir kazalım.
Yap Şu an ben ne yapıyorum?
Nereye koymuş ya? Abi resmen kamufle etmiş adam.
<laughs> Al şunu. Al şunu taş kaz.
O değil de iş, benim altın dişim vardı deyip mezarı kazmalı aşırı hoşuma gitti.
Al şunu. Veya ben kazayım.
Şimdi kafir denecekler. Denecek. Bize kafir diyecekler.
Tamam tamam. Onun için arkadaşlar eğer Sezer.
Mezar kazmıyoruz.
Hayır, hayır.
Gördüm gördüm de.
İleriki ileride e, yaşınız ilerlediğinde falan çok zenginseniz ya da böyle ne bir favoriniz varsa altın diş yaptıysanız onu e, şey bir saniye şu an beynim durdu. E, Sezer. Ha, yetim yurt yetim yurtlarına bağışlayın arkadaşlar ölmeden ölüşlerini.
Ne? Yetim yurdu. Tamam.
Evet, çünkü dünya malı dünyada kalır.
Ee, kardeşim sosyal mesaj yazmak bize mi kaldı?
En azından bazı kişiler ya en azından şeylere daha iyi bir hayat sağlarsınız.
Sen bana <laughs> kazma yapmıştın ya.
Mesela e, zombilere vura vura kırdım.
<laughs> Zombi keserken.
Neyse arkadaşlar, mesela Bill Gates öldükten sonra parasının yüzde doksanını ailesiz kişilere bağışlıyor. Gayet de güzel bir davranış bence buradan. Yani bence hoş bir şey böyle insanların olduğunu görebilmek.
Eee... Evet, buraya buraya muhtemelen videoya küçük bir not düşeceğim. Ee, devam edelim.
Prim için değildir. <laughs>
Prim içindir aslında. <laughs> Aslında aslında tamam, şuraya bir yere koy, şuraya koy.
Yok be. Şu an cidden içimden geldiği için söylüyorum. Neyse.
Koy şuraya.
Ah, yine kamufle ettim.
Bay dünya malı. E, sopa da ver. Sopa.
Al bir tane.
Al şunları o zaman ya. Al yap sen, ben uğraşmayacağım. Al, kustum üstüne.
Tamam ver.
Bir tane daha çabuk at.
Ya Sezer, sopayla kafana vururum ha. Ne yapayım ben şimdi?
Bende kemik var.
O yine güzel yapmışsın lan. bir iki üç bir iki.
Yaptım, on üç tane yaptım. Yarısı orada gitti zaten. Videoda bunların hepsi gözüküyor yani.
<laughs>
Beni kandıramaz.
bir iki bir iki.
altmış F P S Minecraft için gayet yeterli beyler. Devam edin.
Tamam gel. Kılıç.
Allah bir şey. Aa, damage yiyorum. Damage yiyorum. Çiğ domuz eti.
İbretlik.
Çabuk şey yap. Ee,
Aa, bir tane daha kılıç attım, o kılıcı geri ver.
çabuk ocak yap.
Yok yok, yeterli maden yok.
Bir de iron buldum. Bir tane şey yap, kazma yap bana.
Yaptım işte, attım.
Bak şunları al. Sen taş topla, şu etleri al, pişir getir bana. O tahtan varsa pişir onları.
Şey yapıyorum dur. Tahtam var.
Kömür var şurada.
Hah, kömürü getir.
Kömür getiriyorum ben sana. Ee, bunun normal bir seriden ne farkı oldu ki? Yine oturduk, madendeyiz.
<laughs> Bu sefer ev yapmıyoruz. Tek fark bu.
Bu sefer amaç ende gitmek değil, aya çıkmak.
Evet. Evet, ay, ay varmış yani. Giriş kapağında.
<laughs> Oynayacağız, oynayacağız oyunu yanlış açmışız filan, aslında çıkılmıyormuş aya filan. Oha, müthiş olur.
O zaman böyle olurum bak. <laughs>
Mert.
Diye gülerim ve bir daha Minecraft oynamam.
Mert, çok ilginç bir yere giriyorum.
Minecraft hesabımı birine veririm. Şaka yapıyorum, vermem.
Minecraft hesabını birine verirsen ben de sana veririm. Daha nazik konuşamam.
Tamam.
Çünkü parasının nereden çıktığı malum.
O zaman kafana. Evet.
Ben verdim beyler parasını.
Hı.
Evet, doğru anladınız. Parasını ben verdim.
Bir de diyorlar ki arkadaşlar Paradoks Oyun bu işi para için yapıyor.
Para için yapıyor.
Yok yani işte o yorumu gördüm ya, böyle bilgisayar başında e, işaret ve baş parmağımı başımın iki tarafına koyup kahroldum. Üç gün boyunca kahroldum.
Acı çektik. Para için yapıyorlar.
Yani.
Kafirler.
Çünkü biz bu işi iki bin on iki, iki bin on beşe giriyoruz be.
Ulan, ulan bizim videolarımız vardı beyler.
iki bin on iki yılından beri yapıyoruz.
Videolarımız vardı bizim. Milyon iz-, milyon değil de iki yüz bin izlen, izlen, izlenmişti yani. Bak iki yüz bin diyorum.
Onları kaldırdık.
O videoları kaldırdık biz. Onları bıraksaydık daha çok izlenecekti. Sırf kalitesizdi ve şeydi diye.
O, yani
Ee, siz söyleyin.
ee, Paradoks Oyun tarafından herkese merhaba.
Onu geç, yanlış örnek ol- olan bazı şeyler vardı içinde.
Evet.
Kaldırdık yani, gelip laf yapmayın.
Yani iki yüz üç yüz bin izlenen belki de şu an olsaydı milyonları geçmiş videolardı. Yani hala açık bir milyonu geçmiş ve bize çok rahat para kazandırmış videolardı. Biz yapmadık. Üstüne üstlük arkadaşlar kazandığımız paradan fazlasını çekilişlerle geri verdik. Yani
Bana ver onu, bana ver. Sende varmış ayı.
al.
Ver, ben benim fullendi ama dursun yanımda bir tane daha. Hadi.
Tamam tamam.
Iron, iron buldum ha. Şundan bir tane kazma yap şunlardan.
Bak. Bak elime.
Tamam hadi kazma yap bize. Iron kazma istiyorum. Milli içkimiz hayran.
Iron kazma istiyorum ben.
Hayır olamaz. Minecraft Mo Mo Mojang bu arada Microsoft'ta mı satılmış lan?
Eşya istiyorum ben. Mojang, e, evet Microsoft'ta satıldı. Dediler ki mesaj falan geldi.
Yanlış olabilir bak. Microsoft, ben Microsoft dedim diye Microsoft'ta satıldı olamaz.
E, Microsoft değil, bir tane firmaya satıldı, büyük bir firmaya. Sonra e, bu firma dediler ki yani Mojang bıraktıysa
Abi git Allah için alt taba at ya. Microsoft değil miydi ya? Yok Google mıydı?
ya bilmiyorum, neyse işte bir yere satıldı Mojang.
Neydi? Bir yere satıldı ya. <laughs> Ulan rezilliğe bak.
Ya Minecraft şu an satıldı.
Hayır hayır. Yok Microsoft'ta satıldı, tamam.
Eski yapımcısı değil. Ondan sonra da şey oldu. Dediler ki ya bu Mojang satıldı şimdi. Ee, YouTube'da videoları yasaklanacak dediler. Bayağı bir lafı geçti bunun ama sonra ye- aha Creeper.
Sonra açıklama yapıldı.
Hayır.
Ee, bu yorum, bu video çeken insanlar olmasaydı Minecraft bu kadar ilerleyemezdi filan falan Inter Milan.
Sonra bunun alan kısmı dedik ki ha, yani böyle şey çok fazla grafikten
Siz anladınız gerisini. Inter Milan dedim. Telif hakkı yiyeceğiz.
Hii, deli. Hayır bizi kınacaklar.
Telif. Hayır oğlum, PES eğer PES PES dedim.
Gavur takımı tutuyoruz diye.
Telif hakkı yiyeceğiz. Filan.
Arkadaşlar ama cidden ya bu espriler biliyorum çok aşırı oldu, bu telif hakkı yiyeceğiz, kınanacağız tarzı ama yani her gün şu sığırlarla hardcore versiyon bir, ya versiyon yazmıyor, bölüm iki,
Versiyon yirmi sekiz filandayız artık. yirmi sekiz kere yirmi sekiz bölüm çektiğimizi varsayarsak çarpın yirmi sekiz yirmi sekizi.
bölüm iki, bölüm iki, bak bak bir sus bir sus, bölüm ikiden şey nasıl ismini vereyim, yatak canavarı videomuz.
Abi
Google'a yatak canavarı adında yazarsanız zaten Google'a aramaya arkada.
Abi çalışma masasını ne yaptın?
Almışım üstüme.
Arkası mı var?
Almışım üstüme.
Ha, al, bir, bir iki tane bir şey yap da etrafı görelim.
Torcum var üstünde.
Desene.
Bir çekilir misin? Ee, YouTube'da e, istediğiniz yere, Google'da veya başka bir arama motorunda, Yandex'te falan istediğiniz yere yatak canavarı yazın ve ilk en yukarıda olan Paradoks Oyun Minecraft yatak canavarıdır.
Ee, ee, amaç ne? Bunu niye anlatıyorsun çocuk? Böyle şeyler anlatmanı kınıyorum.
Ee, çünkü hayır arkadaşlar, yani böyle olmuş bir videoda yani yorumları açtığınızda sırf o videonun, yani tüm Google'da bile gözüken videoda haç çizdik diye, yani zevkine çizdiğimiz haç için hala bize laf atılıyor ve durmadan dislike yiyoruz.
Ha, ha, şundan bahsedeceğim.
Yani yapmayın ya cidden. Çok gereksiz şeyler bunlar.
Ya videoyu kaldıracağım. Açıkçası kafamda var ama şöyle şu, şu sebepten kaldırmıyorum. Ha, birileri de diyecek şimdi. İşte para kazanıyor oradan, ondan kaldırmıyor falan diyecek ama e, alakası yok.
Demesin lütfen <laughs> demesin. Uğraşmak istemiyorum şu an.
Lütfen demesin. E, o video bir serinin şeyidir. Temel taşlarından birini oluşturur ve bit bitiremedim ama uzun bir serinin taşlarından biridir. O sebepten ötürü kalacak orada ama e, o haçla ilgili bir sürü yorum yazıldı. Biz cevap verdik. Ya ben bir yerden sonra cevap vermeye başladım. Fark etmem de çok zaman aldı. Çünkü yaptığımızın farkında bile değiliz yani. Adam adam orada zaten topraktan yukarıdan bir yere atlayacaksın abi. Atlamak için önüne üç tane toprak koymuşsun. Sonra simetri hastalığı işte. Mimari değil mi? Simetri hastalığı. Yana da üç tane koyuyor. Haç oluyor. Olay bu yani. Adam
Sonra da haça benziyor diye haç diyorum.
ondan sonra
Sonra bir bakıyorum bunlar Hristiyan, bunları kınayın.
evet şunu milyon kere söylüyorum.
Yani bir kere bir kere ırkçılık yapmanız kötü bir şey.
Oradaki hani
Yani şu an bu öyle yorum atmış biri böyle mesaj yazarsa, sen bir kişiyi dinine göre ayırırsan bu bir yasal bir suçtur.
ırkçılık değil, bir dakika. Bir dakika. O ırkçılık olmuyor arkadaş. Yanlış.
Irkçılık oluyor şu an. Yani dinine göre yargılayamazsın.
Şu an ırkçılık olmuyor. Din ırkçılıkla din arasında biraz fark var ama yani sonuç olarak e, zaten söyleyenler de yani yaşın başı belli çocuklar yani. Yaşı aklı başında olan adam öyle bir yorum atmaz. Çok güzel onlara cevap verenler de olmuş. Tebrik ediyorum.
Sezer neredesin?
Ama bu konuda ne zaman bahsetsek video böyle bir çok aşırı soğuyor. Zevkli olmuyor. O yüzden biz bunu bahsetmeyi bırakalım.
Evet.
Oyunumuza bakalım.
Benim de pek heyecanım yok bugün. Büyük ihtimal sınav haftam yeni bittiği için ya.
Benim bitmedi. O yüzden ya devam.
Ha yeni bitti dedim. Bu hafta hep sınav oldum.
Allah Allah e, ah, ah. Öldüm. Mert. Şey buldum. Neye vurdum? Ender'e vurdum. Mert. Anladın mı?
Seni koruyacağım.
Salak.
Haksız. Aha arkanda.
<laughs> Yine mi?
Aa ben de vurdum. Sezer. İki, iki bloğa geç.
Şunu ya.
İki blokluk bir yere geç. Salak orada iskelet var. Ha tamam.
Kaçamıyorum.
Ender'ı öldürdüm. Ender Dragon'u öldürdüm.
Nasıl öldürdün lan?
Oğlum iki blokluk bir yere geçersen Ender Dragon sana öküz gibi bakıyor böyle. Öküzün trene baktığı gibi bakıyor.
Üstündeki kutuyu alıp kaçmasın.
Oyunun bug'ı. Bir saniye bana sesleniyorlar ya.
Çok mu kutum var onun için. Abi. Aha işte.
Hey, wake up.
Baştan.
E, evet arkadaşlar. Mert ölüyor ya.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Sezer'in e, bilgisayarında değişik birkaç problem oldu.
Lafımı. Hayır hayır, ben bu sorunu anlatacağım. Biz TeamSpeak Server kullanıyoruz. TeamSpeak Server'dan bir abimiz mesaj attı. Sağ olsun. Ee, öyle bir mesaj attı ki adminlerin atabildiği türden bir mesaj. Dolayısıyla benim videom kapandı.
Al şunu.
Kusura bakmayın ha, ölmüşüm. E, niye öldünüz derseniz ben de bilmiyorum. Oyun altta battı galiba, iskelet.
Seni iskelet vurdu.
Aynen iskelet vurdu. Altta batınca o TeamSpeak'ten gelen şeyi üzeri öldüm. İşte hardcore olsaydı bitmişti şu an.
Tamam.
Allah.
Ama değil.
Ha, kapanış yapacaktık biz ya. yirmi yirmi dakikayı geçmiş zaten. Oraya gidince gördüm.
Ee, kapanış yapma. Biraz daha oynayalım.
Kapanış yap. Kapanış yap çünkü yirmi ikinci dakikada filanız şu an.
Olsun, daha yeni girdik. Biraz daha oynayalım. Çünkü bölümde hiçbir şey yapmadık. Anladın mı? Boş bir bölüm oldu.
Ee, şu anda bir şey yapmayacağız ya. Biz muhtemelen e, bu bölümden son kısmı biraz ilerledikten sonra atabiliriz. Yani öyle bir ihtimal var.
Çünkü arkadaşlar hiçbir şey bilmiyoruz ya. Şu an ben bildiği, bildik maden yapıyoruz.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Girdik madene. Hatta bir daha şuraya bir dahaki bölüm şuraya bir tane eleman alacağım ya. Şurada geçsin böyle. Laf yapsın. Yaş ortalaması büyük bir arkadaş. Yaş ortalaması değil, yaşı yani. Neyse ona bakarız.
Ya varsa şey olan, e, orijinal Minecraft olan Sezer'e bir ulaşsın.
Onu, onu düşünüyorum. Aa, şu orijinal kısmına zoom. Orijinal olmayınca biz aynı server'a giremiyoruz. Diyeceksiniz ki girilebiliyor falan falan. Hayır, biz giremiyoruz. Siz giremiyoruz.
Yani uğraşılmaz.
Anlayın.
Sonra bir, birkaç kere uğraştık öyle orijinal olmayanlarla oynamaya, yapılıyor ediliyor.
Siz, siz anlayın. Biz giremiyoruz diyorsak giremiyoruzdur. Ee, orijinal olan varsa ve iş hakkında bilgili. Aslında kendimiz de, kendimiz de öğreniriz.
Tekkit hakkında bilgi ve orijinal Minecraft.
Ama maksat birazcık daha hızlı yapalım seriyi. Daha zevkli olsun. Daha çok kişi izlesin. Şu aptal bir cızırtı geliyorsa kulağınıza onu da yorum olarak bir kişi. Gözünüzü seviyorum. Bir kişi. Fazla kişi yazınca moral bozuyor. E, bir kişi hafif bir cızırtı.
Abi videoda cızırtı var.
Hafif bir cızırtı var.
<laughs>
Diyor, desin ben onu bir dahaki video birazcık şey yapayım. Ne olacak ben de bilmiyorum çünkü. Galiba var çünkü. Yani bir sıkıntı var. Ee, onu da ayarlayacağız bir ara.
Ee, tamam, ne yapıyoruz şimdi o zaman? Benim üstümde bayağı bir iron var.
Ee, şimdi videoyu tamam, benim üstümde de bir tane demir cevheri var. Cevherdir bu yani. Ee, çok felsefi konuşmalara gireceğim ben birazdan. Bana ne oluyor bilmiyorum. Maç anlatım halime girdim. Mert sağ kanattan yardırıyor. Ayrı yukarıdaki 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 ayrınları görmüyor bir türlü.
Tamam, bırak o halleri. O zaman gel buraya.
üç tane ayrını kaçırdı. Hatta dört ayrını kaçırmış. Evet. Mert, Mert Uçkan.
Güzel, şu an olduğum yere gel.
Mert Uçkan gol oldu.
Burada video.
Gol oldu. Heh.
Tamam, yanıma gel.
Neredesin?
T P diyeyim mi?
Hayır, geldim oğlum. Oğlum o kadar da değil.
Yanımda mısın?
Az değil kulağımız. Allah.
Heh, in buradan aşağı.
Yukarıdan biri sıkıyor.
Aha!
Şşş.
Davetsiz misafir.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Oha.
Heh.
Aşağı. Düştü lan.
Aldım ha. Hadi gel buraya. Evet arkadaşlar, e, gel bir gel bitirelim videoyu gel.
Ahmet bak aşağıda ne var? Abi aşağıda bir şey var bak. Efsane bir bak.
Tamam, ona, ona diğer bölüm bakacağız.
Uzat kafayı. Ay bir uzat uzat. Şuraya uzat şöyle sadece. Bir bak oradaki şey.
Aha, aha, evet evet hadi.
Bir bak. Abi <laughs> ya adam var ya içi şey ya. Tamam ben şuraya geçiyorum, sen de oradan bak. Oha, bir dur salak. La yapmayacağım. La yeter. Salak herif. <laughs> Ya mal bu çocuk ya.
<laughs> Video düşüşünü gördün mü böyle? Bak şu an düştüğün gibi.
Ha, hayır.
Şu an düştüğün gibi gördün mü?
Ha, su varmış lan orada. Ulan orada su varmış, ben gittim taşa vurdum.
Evet.
Ve eşyalarım kaybolmuş sudan aşağı.
Ama hiçbir şey göremiyorum.
Ay buradalar, buradalar.
Aşağı atla da bir şey koy.
Torcum kalmadı.
Hayvan herif. Neyse aşağıda lavlara gideceğim ben.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım hemen.
Ve serinin suyu çıktı beyler. Tam anlamıyla. Ee, bak bak bak.
Şu an
Suyla e, su, soğukla sıcağın, suyla ateşin birleştiği yerdeyiz. Çok heyecanlı falan. Ben iyice kafayı yedim. Boş konuşuyorum. O yüzden videoyu keseceğim.
geç bu tarafa, geç bu tarafa.
İşte, tamam, kapanışı ben yapacağım. Ee, Paradoks oyunun bir videosunu daha izlediniz. Çok sıkıcı bir bölüm mü derseniz bilmiyorum, o sizin seçiminiz, kararınızdır ama bir şey yapmadık, onu kabul ediyorum. Ee,
Çok güzel bir şey yapıyorsun şu.
evet, olabildiğince, olabildiğince laf dolandırıyorum şu an. Ne bileyim, ne kadar uzun olursa belki o kadar az video isterler. Çok video istiyorsunuz biliyorum, sınavlar var, yapamıyorum. Ee,
Evet arkadaşlar, başka oyunlarda, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle.
evet. Bu, bu, bu kısa yol. Ben kısa yolu kullanmayacaktım ama e, iyi günler. İyi günler, iyi günler.
Hadi çık çık.
Sağ kalın.
Çık artık, çık.
Tamam, çıkıyorum lan.